Oba. Trip. Böyle depresyona girmek falan.
Çekilmez bir şey.
<laughs> Yani çok nallet bir şey. Anlatılmaz, yaşanır denecek kadar zor bir durum.
Daha dünyada bir açıklaması olmamıştır yani, onu açıklayan olmamıştır.
Susar, konuşmaz, küser. Bu yani.
Erkeğin sanırım çaresiz kaldığı noktadır.
Bizim zamanımızda biz trip yapmıyorduk. Şansımız da yoktu. Şimdikilerin şımarıklığı.
Kız tribi, Türk kızı tribi. <laughs> Sadece Türk kızlarının attığı.
Kız tribi soruyorlar.
Sen söyle. Benim öyle bir sorunum yok. Yani kız arkadaşım olmadığından dolayı.
O kim? Ay onun saçını başını yolarım, yapma. <laughs> İstemiyorlar, ne yapalım? Kız arkadaşımız da mı olmasın hiç?
Çok dırdır yapıyorsun.
Vallahi hayatım, onu bir bilsem ben de sana söyleyeceğim.
Nasıl açıklayabilirim? Her şeye trip atıyoruz. <laughs> O yüzden de bakıyorlar yani.
Ya kadınlar dünyaya sığmayan bir varlıktır yani. Yani her şeye sahip olmak ister. Her şeyi dert eder. Her şeyi sorun haline getirer. Bir varlık olduğunu düşünüyorum bayanlar için.